İsmail Hakkı Güldüren'den en alasından bir kasa diyor. Alp kasası ilk bağışım, Dragon Lore istiyorsan aç demiş. yüz yirmi üç dolar. yüz yirmi üç dolar ben bunu alırsam kardeşim. Alp'le aramız bozuldu bizim.
Yani bozulur Allah var.
Dragon Lore'ların yüzdesi A W P kasası kadar neredeyse.
Yüzde beş buçuk falan.
Fiyatı seksen katı. Hadi lan orada. Hadi lan orada.
<laughs> Abi ağlayacağım
Hadi lan.
Abi
şimdi ya.
Ya ama ya.
hayır abi. Abi bunun gazına gelme.
Yok be, hayır be.
Bunun gazına gelme ne olur.
Yalan bu, şaka ya bu.
Bu şaka şaka kutusu.
Şaka sitesi bu ya. C S G O live nokta com değil bu.
Şaka kutusu.
Başka bir site bu. Live, L yerine büyük I yazmışlar.
Oğlum yüzde altı işte ne?
L
<laughs> L
Bir, bir...
yerine büyük I yazmışlar.
büyük.
C S G O Live değil bu. Şaka sitesi açtılar sana. <laughs>
Abi ya.
Abi yapma abi. <laughs> Abi. Direnç at.
Abi yine Dragon Lore çıkıyormuş, yemin ederim buna ekranı vurur kırarım ya.
Abi. Unlost tutar mısın?
Açtırmam bu kasayı yani. Ya hadi lan oradan.
Abi.
<laughs> Hadi lan oradan.
Ah siktir lan.
Ya bir defol git. <laughs> Vallahi şaka sitesi bu. Şşt.
Abi bir dakika.
Abi.